Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Roblox Brookhaven'da size gizli bir yer göstereceğim. Hızlı bir şekilde gidelim. Arabamızı da alalım. Koşalım bakalım. Hadi bakalım hızlı hızlı. Çadırı kurmuşlar buraya birden fazla. Şurası var. Bu arada bir sürü göstereceğim. Öncelikle girelim polis yerine. Ay düştüm. Burada şöyle dikkatlice geleceksiniz. Burada saklanabilirsiniz. Ya da buraya bir ev kurabilirsiniz. Buradan şey alabilirsiniz falan. Sonra şurada bir tane yer var. Hızlı bir şekilde gidelim. Town Hall'mış adı. Hızlıca buradan gelip burada bir tane yeşil tuş var. Yeşil tuşa tıklıyorsunuz. Tıklayabilirsem. Tıklayınca çıkabilirsem çıktım. Çıkalım hemen. Burada para yeri var böyle. Bir sürü para veriyorlar. Sanırım ama gerçek olsa ne mutluydu. Şöyle tıkladım. Gidelim bakalım. Alalım gene aynı arabayı. Hastanedekini biliyorsunuzdur. O hızlıca ay ne oldu? Öyle. Hop. Hızlıca. Ay kapatalım şunu. Neredeydi? Burada mıydı? Yok değilmiş. Gizli yer burası. Evet. Ama burada yapabileceğiniz gizli bir şey de var. Hızlıca girelim şuraya. Ben buraya tıklıyorsunuz. Hızlı bir şekilde kütüphanenin yanına gidiyorsunuz. Kütüphaneye hızlı adımlarla gidelim. Tabi adım atmıyorum. Çok güzel bir açıklama. Kütüphaneye geldiğinizde, daha doğrusu ben daha gelmedim. Kütüphaneye geldiğinizde şöyle şuraya çıkın. Şöyle yapın. Bir tane kitap olacak. Böyle değişik bir ses duyacaksınız. Buna yukarı bir dakika. Neredeydi müze? Müze burası da değiştirmişler. Müseumdu değil mi? Museum. Hadi tıkla. Oldu. Şimdi buradan şuradaki şeye dokunduruyoruz bunu. Sonra buradaki adam burada beliriyor. Dur ışıkları kapatayım.
Hah. Gördüğünüz gibi burada bir tane adam beliriyor. Tabi okuyamıyorsunuz. Tek bunlar var.
Yazdık ya.
Hızlıca diğer yerimizi gösterelim.
Oradan mı? Yok oradan.
Hadi hadi hızlı olalım. Burada bir tane dişçi var.
Kim?
Okulda da var. Tabii ki de. Okulun bazı kişiler yukarısına çıkıyor. Anlamıyorum, bakıyorum öyle sadece. Şimdi anladım nasıl olduğunu. Böyle burada bir merdiven var. Buradan çıkıyorlar. Ve okulun tepesindeyiz. Ay düştüm. Neyse, burada birazcık dikkat edebilirsiniz. Polis yerindekini göstermiştim. Hastanedekine de baktık.
Şimdi bu kolay değil mi?
Mesela Ice cream de yok.
Birleşik bunlar.
Burada aslında şuraya geçebilirsiniz. Böyle tıklayın. İçeri girin, şöyle yapın. Sonra buraya dönün ve Q harfine tıklayın. Böyle oluyorsunuz. Ama zıplayınca değişiyor tabii. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.